Merhabalar, ben The Best. Bugün sizlere yan köyde nasıl 3 yıldız alabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle saldırdığınız köyü iyi bir şekilde analiz etmeniz gerekmekte. Analizinizi yaptıktan sonra savaşa başlayabilirsiniz. Bu köyde gördüğünüz gibi üst taraf savunma açısından daha kalabalık olduğundan oradan köye girmek daha mantıklı olacaktır. Öncelikle Pekka'larımı işaretlediğim yerlere atıyorum. Sonrasında ise Pekka'lara kilitlenen çift top ve topu domuzlarla sersemletiyorum. Altta bulunan okçu kulesi ve topa da birer domuz yolluyorum. Savaş makinesini de Pekka'ların arkasından atıyorum. Kalan domuzları da en verimli şekilde kullanmaya çalışmalısınız. Burada Mega Tesla'dan çok hasar almamak için son kalan domuzum ile onu sersemletiyorum. Savaş bu seviyeye geldikten sonra ise tek yapmanız gereken şey savaş makinesinin özelliğini takip etmek olacaktır. Gördüğünüz gibi bazı domuzlarımız hala hayatta bulunmakta. Genelde yan köy savaşlarında %70 ve %75 arası bir yüzde almak savaşı kazanmanızı sağlayacaktır. Bu yüzde yeterli olacaktır. Burada ise bundan sonra yapacağımız tek şey köyün nasıl üçleneceğini izlemek olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın.